Cenab-ı Hakk'ın isimleri demek sanatkarlık ünvanları demektir. Cenab-ı Hak'ta kaç tane isim var? Bin bir tane. Bin bir tane sanatkarlık ünvanı var. Rezzak, rızık veren, rızık verme noktasında bir sanatını ifade ediyor. Şafi, şifa veren, şifa verme noktasında sanatını icra ediyor. Ve bütün bu sanatlarına, bu bin bir esmasına mazhar, en büyük model olarak insanı yaratmıştır. İnsan bu modelliğinin karşılığında bu ücretli model, yani yaratmış, dünyaya getirmiş, taş yapmamış, ağaç yapmamış, hayvan yapmamış, insan yapmış, Müslüman yapmış, bu ücretinin karşılığında insanı model yapıp bu model için bütün sanatkarlığın üzerinde gösteriyor, oturuyor, kaldırıyor, biçiyor, kesiyor, düzeltiyor. Bütün en güzel hale kendi şeye, o sanatına göre getiriyor. İnsanın sen beni niçin rahatsız ediyorsun demeye hakkı nereden geliyor? Var olmaya hakkı yok iken onu ücrete mukabil oraya getirip de onun modellik yapmasından sonra insanın bana karışma, bu elbise güzel oldu, karışma bana demesindeki hakkı nereden geliyor? Misal tabii çok uç bir misal olduğu için hemen tabii ki olmaz diye biliyoruz ama biz bir hayatımızı kıyaslasak o modelden bin kere daha nankörlük insanda gözüküyor ki ayet ne diyor? İnsan için lezalum, Arapça bilen bilir. Zalim, zalim demiyor, zalum. Bir de lezalum, nankörün de, nankörün de, nankörün de, nankörü.